Coin Media kanalına hoş geldiniz. Güncel uzun vadeli tahmine göre, Solana fiyatı iki bin yirmi birin sonunda iki yüz dolar civarında olacak. iki bin yirmi ikinin sonuna doğru üç yüz dolara ulaşacak. Solana iki bin yirmi dört yılında beş yüz dolara, iki bin otuzda ise bin dolara yükselebilir. Solana fiyatı iki bin yirmi bir yılına beş dolardan başladı. Sol fiyatı altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz elli dokuz dolarda tüm zamanların en yüksek değerini görmüştü. Bu açıdan fiyat yılın başından itibaren neredeyse otuz beş kat arttı. Özellikle fiyat performansı açısında iki bin yirmi bir yılının en dikkat çeken kripto paralarından biri. CoinMarketCap verilerine göre, elli bir milyar doların üzerinde piyasa değerine sahip Solcoin, dünyanın en büyük beşinci kripto parası. İşte ay ay fiyat tahmini. on beş Ocak iki bin yirmi iki ila iki yüz yedi dolar, on beş Şubat iki bin yirmi iki iki yüz yirmi üç dolar, on beş Mart iki bin yirmi iki iki yüz otuz sekiz dolar, on beş Nisan iki bin yirmi iki iki yüz elli dört dolar, on beş Mayıs iki bin yirmi iki iki yüz yetmiş dolar. Solana iki bin yirmi bir yılında en çok ilgi gören ve en çok yükselen kripto paralardan biri. Bundan dolayı Solcoin fiyatının iki bin yirmi iki yılında üç yüz dolar, iki bin yirmi dörtte beş yüz dolar ve iki bin otuz yılında da bin dolar olması bekleniyor. Farklı kaynakların beş yıllık Solana Sol fiyat tahmini kripto paranın iki yüz doların üzerinde olacağını gösteriyor. Hatta Gov Capital tahminine göre Solana beş yıl içinde bin yirmi dokuz dolara ulaşacak. Solana fiyatı inanılmaz yükselişler kaydetti. Bunun başlıca sebebi ise Solana'nın blockchain ağların ölçeklenebilirlik sorunlarını çözmede büyük bir potansiyele sahip olması. Şirket, kısa süre önce token satışından üç yüz on dört milyon dolarlık bir fon toplandığını bildirdi. Solana, toplanan bu fonu platformdaki geliştirmeler ve önceliğin Sol'a verildiği bir ticaret platformu oluşturmak için kullanmayı planlıyor. Solana, düşük gaz ücretleri ve yüksek işlem hızı nedeniyle kendisini Ethereum'un zorlu bir rakibi olarak gösteriyor.